Duymadım.
Başka şarkı biliyor musun?
Evet.
Hangisini?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Balkondan mı bakıyorsun? Balkondan kanal gözüküyor mu? Ördekler.
Orası da buralarda. Orası orada bak, burası havuz.
Havuz mu?
Evet, oradakiler orada yüzüyor seninle.
Oo.
Bir tane çok küçük ördek var. Çok minicik, kırmızı da ördek. Çok minicik ördek. Daha bebek ördek.
Oo. E onu annesi doyuruyor mu? Süt mü veriyor ona? Nasıl besliyor?
Evet ama bizim evimizde.
Ha, evimizde biz besliyoruz o zaman. Yemek veriyor musun o küçük ördeğe? Ne veriyorsun? Sosis, menemen, yumurta, çay.
Minimal var.
Menemen mi yiyor?
Dolapta.
Dolaptan. Peki.
Pasta.
Pasta, evet. Başka?
Bütün doğmuyor. Daha ben senin kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bugün doğum
Oo, bugün doğum günün mü var senin? O zaman sana kocaman bir doğum günü pastası yaptıralım.
günü değil, annemin.
Oo, annenin. Anneye sürpriz parti yapalım o zaman, olur mu?
Bu şöyle güzel bir şeyler. Pastamız da orada, dolapta.
Evet.
Burada. Hadi, hadi sen hazırlıkları yap.
Evet, hazırlıkları ben yapayım. Süsleri ben hazırlayayım, olur mu?
Evet, ben bunu hazırladım.
Ama hediye de almamız lazım. Ne hediye alacağız?
Pasta hediyesi.
Pastadan başka bir de hediye alalım. Güzel bir çanta alalım mı ya da ayakkabı ya da kıyafet, bot,
Bot. Bot. Ya da bardak.
bardak mı alalım?
Evet.
Prensesli bardak. Olur mu?
Evet.
Tamam.